Merhaba arkadaşlar, ben kullanıcı Akif, yanında Furkan var.
Merhaba arkadaşlar, hiçbir bilgimiz yok burada, haberiniz olsun.
Vallahi kafamıza göre gideceğiz. Bilmiyoruz map'i. İlk defa oynuyoruz.
Ve şeyin çıkması çok zor.
Ne çıkması?
Video.
Ha, videonun değil mi? Aynen. Ama hayırlısı.
Ha, yerin dibinde chestler, gidelim alalım. Hadi gidelim Osman. Ama kardeşine dedim bak, sana değil.
Yes.
Kardeşinin adı Osman'dı arkadaşlar.
Tamam, sus. Lan chestleri açamadım ben. Chest.
Abi koş koş koş.
Seni görürsem koşacağım. Gördüm, koş. Depar.
Ben depardayım şu anda.
Çık beyler. Sağdan
Tek çık tek. Bravo şampiyon takım.
geliyorum, arkandayım. Tamam sus ya. Rezil.
Lan.
Rezil insan.
Lan. Hadi.
Furkan öcünü alabilecek mi?
Vardır inşallah.
Furkan öcünü alabilecek mi?
Ya hayırlısı. Ah gel sen gel buraya. Ben sana 3 bir aldırırım var ya. Al.
Verilecek bir şey var mı Furkan?
Her türlü verir.
Soldan gel.
Dur şimdi sana bir tane. Aha şunu aç. Gel burada balta var, al şunu. Adam geliyor mu?
Tüyü almadık.
Tüyünü almadım.
Furkan adam kesip direkt bir şey yapabiliriz.
Ya gel ya şimdi.
Gel gel, Allah aşkına gel. Bir taş kılıçla adam kessek tamamız.
Tamam, nerede adam? Söyle bana.
O chest'i aldılar, gitme, o chest'i aldılar. Gel.
%100 emin misin?
Evet, %100 eminim.
Ne biçim bir cümle lan? %100 emin misin?
Bunun %100 eminim işte. Ne? Normal bir cümle bence.
Garip geldi bana da.
Taş kılıç.
Bence buraya hiç girmeyelim.
Taş kılıç, taş kılıç ne gibi?
Helal. Adama giriyoruz.
Neredesin? Dur. Sakin olur musun?
Gel. Çıkalım şöyle. Adam bulduğumuz adama pompalamasın.
Hey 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 hey, küçükler izliyor.
<laughs> Aynen, çok özür dilerim.
İzleyebilir yani. Terbiyeli ol.
Şuradaki chest benim.
Üste gidiyorum ben biraz yukarı doğru.
Yemeğim yok. Var söyle.
Stick, olta, tak, tuk, iyi.
İyi mi? Olta mı?
Evet.
İyi. Şu benim kanka.
Lütfen benim, lütfen.
Vallahi hiçbir şey almadım. Sadece olta olsaydı alacaktım. Benim üstümdekini nasıl aldım ya?
Şuradan gidelim gel. Bu ne abi? Tamam.
Lan aşağı düştüm.
Oğlum dur lan, <laughs> niye korkuyorsun? Gel gel, buradan devam. Map güzel lan aslında. İlk defa görüyorum onu.
Dur şunu açayım da.
Sen ilk defa görüyorsun değil mi map'i?
O olta. Aynen. Ya İsmet şeyde izlemiştim de.
Hiçbir şey yani rotamız yok.
Gel soldan.
Doğru mu geliyorum acaba?
Doğru geliyorsun acaba?
Acaba.
Hayır, yanlış geliyorsun. Soldan diyorum.
Sol bura.
Sol, tamamen sola. Dümdüz sol. Dümdük.
Mal doğruymuş lan. Gel sana karpuz vereyim, ben karpuz yiyeyim.
Taş kılıç bir tane daha çıkardım. Yeah.
Karpuz veremiyorum, yiyemiyorum ben, attım git alın.
Şşş, karpuz atma.
He?
Karpuz atma.
Al attım ben sana.
Aldım aldım.
Ben karpuz yemem.
Sen niye karpuz yemiyorsun?
Bilmiyorum. Bu da benim prensibim.
Allah Allah.
Abi doldurmayan şey 2 saat yemek hiç hoşuma gitmiyor. Şu benim. Oğlum yanda double chest var la.
Hani? Oha. <laughs>
Haksızlık. Ben onu almak istiyorum.
Sus da gel.
Ha deri eşya çıkmadı mı be?
Çıktı da vallahi almadım ya. Dur.
Bir chest mi? Aa şuradaki chest alayım.
Oley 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 oley.
Ha şeyim var.
Okum var mı be?
Var 5 tane.
Ver. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
Şunu al.
Bilerek oldu.
Bilerek oldu.
Gel hadi gel.
Dur kafalık. Var kafalık.
Chest plate. Gören de iyi bir şey sanır.
Vallahi
Leather.
sonuçta dolduruyor mu dolduruyor.
Tamam hadi gel. Ya bak. Çok kötü rotaya gelmişiz ya bence. Adamlar sanki içimden şey geliyor. Demir set olmuşlardır falan gibi.
Abi ben şu anda yani öyle bir şey.
Sen ama. Bak takip et lütfen please.
Gemi şeye girse miydik ya?
Girme girme. Şurada chest var. Boostlasana.
Şunu sen aç. Adam görür gibi oldum ya.
Boş.
Neyse oltam bitiyor hiç harcamayacağım.
Oltan iyi mi senin şu an yani hızı?
Evet çok iyi hem de. Adam gelmiş buraya. Gel adam, gelen adamı keserim buraya.
Gelmiş. Bulabilecek misin? Nereye gidiyorsun?
Yanındayım.
Şş.
Yapma şunu.
Eti dönerek yerseniz zehirlenmezsiniz.
Ya arkadaş ya yalan o yalan.
Ben değil cidden zehirlen.
Abi ben kaç kere zehirlendim ya.
Onu sen döndüremiyorsun demek ki.
Ne alakası var?
Cidden zehirlenmiyor. Ben zehirlenmiyorum.
<laughs> Döndüremiyorum diye. <laughs> Allah'ım ya.
<laughs> Siz deneyin bak. Zehirlenmiyorsunuz gerçek.
Ben yukarıya çıkıyorum.
Bu mal yapamıyorum. Furkan ben aşağı indim şu an.
Ben yukarıdaki chestleri topluyorum. Lan laptop düşüyordu. Bu kaydı bir yandan. Kalp krizi geçirdim ama. Aşağıda mısın?
He.
Ama ben chest topluyorum yukarıda.
Bak bir tane daha aldım.
Herkesin hayatına kimse karışamaz Furkan.
Ölünce ama ben senin hayatına bir karışırım. Adam ismi görüyorum. İnşallah sensindir o.
Adamsa benim işimdir oğlum.
Ya adam.
Benim o. <laughs> Ben adam göremiyorum ya.
Var ya bence her an adam gelebilir. Bir dakika tedbirli dur. Abi şu anda oyunda elim bir ters duruyor lan. Bu ne böyle?
Özürlü gibi değil mi?
Aynen.
Altına akıyorum.
Tamam ya güzel.
Bana yok mu bir şeyler ya?
Bana bir chestplate lazım.
Vereyim mi?
Var burada chestplate. Yerde chestplate bulmak iyi.
Vay. Oğlum ne ballısın ya.
Al sen chestplate, sen deriyi bana ver.
Oğlum, adamlara doğru gitsek diyeceğim de adam ne tarafta ki?
9 kişi kaldı ya. Çıkar belki adam peşimize, karşımıza.
Adam kesmeyince zevkli olmuyor işte.
Abi adam gelmiyor ki karşımıza şimdi. Biz adam arıyoruz şu anda.
Şu chest'i alacağım.
Kaya senin sesin kötüleşmeye başladı.
Kanka bir boostlasana, şu chest'i alayım.
Ha ben sana boostlarsam sen uçarsın.
Sen alttan boostla. Olmadı.
Dur geç. İçime geç. Zıpla.
Dur sen.
Parkur mu istiyor?
Hadi.
Dur içine giriyorum. Girdim. Ya boş ver ya uğraşma. Gıcık olurum ben açamazsam onu.
O chest'te çok iyi şeyler var gibime geldi ama.
Ben abi 8 kişi kaldı. Bir daha mı kalıyoruz lan deathmatch'e? Bir daha mı video çıkıyor acaba?
Olabilir acaba.
Acaba.
Hop dur. FPS düştü. Ya bir adam görsek. Oğlum ne oluyor?
Abi 7 kişi kaldı. Bence biri çok sağlam kanka.
<laughs> Bana da öyle geldi.
Ya şöyle orta şura sanırım. Şuraya gidelim.
Furkan şuraya girelim diyecektim de sen nereye gittin?
Sen nereye girdin?
Ya ben buraya girdim.
Şu orta sanırım. Aynen. Biri var mı?
İnşallah lütfen. Ölsek de hiç koymaz çünkü çok gelişemedik.
Abi. Niye deathmatch'te abi adam mı? Niye abi deathmatch'te ölsek niye koymuyorsun?
Deathmatch de ölsek demiyorum, şimdi ölsek.
Oğlum şimdi ölsek niye koyuyorsun zaten?
Ya koymaz dedim yani, anlasana ya.
Anladım hadi.
Tamam hadi gidelim.
Bence adam mı bekleyelim?
Adam yok ki bu taraflarda. Bak sağa doğru gidelim. Lan drop girdi gel.
Aha adam adam adam. Lan çekil.
Akif çok teşekkür ederim. 3 kere okla vuruyorsun ve biri hala beni vuruyor. Birinde aimbot var. Abi bir tane olsa. Lan iki kalbim var, bana vurup durma.
Busladım oğlum. Çekil, ben öldürürüm onu. Kesin öldürürüm. Gel buraya.
Ona bir şey attım ama rek attım.
Oh be GG.
Abi adam var buralarda, haberin olsun.
<laughs> Kanka dur dur.
GG yok da.
Dur, itemleri giymemiz lazım.
Demir kılıç vereyim.
Lan giyemedim bir an. Tamam tamam, hadi hadi hadi.
Abi gövdelik var mı gövdelik?
Yok.
Eminsin.
Eminim.
Demir kılıcını al.
Nerede? Tamam.
Demir değil mi o?
Evet. Ne biçim öküz gibi okum var. İyiyiz ya.
Al. Bana okla yay verebilecek misin varsa?
Demir kılıcım var.
Okla yay diyorum.
<laughs> Al yay. Al şöyle biraz da ok vereyim. Teşekkür yok mu?
Baba.
Lan!
Ha dur dur sana şey vereyim.
Kask kask.
Ha burada kask var. Demir kask var içinde.
Bunu desene ya.
Farkında değilim. Kan yemeğim az ya.
Kanka arkam bak da ben bir şuraya boşaltayım.
Ha atma onları. Tüy atıyor adam ya, çarpılacak.
Vallahi salaklık yaptım. Pardon.
Alamadım zaten, sen aldın.
Bana geldi aynen. Var mı stick var, şey flint var mı?
Abi flint 3, 2 tane de stick var, gel.
Tamam hadi yapalım. Onları yaksak iyi olurdu aslında ya.
Atsana.
Al hepsini atıyorum ben sana.
At alayını at ya.
Şunlarla istersen bir şey yap kendine.
Flint var mı flint?
Flint yok.
Ha 23 tane okum var.
Bak ben sana demir verdim. O demirlerle bir şey yapabilirsin.
Sende kaç var? Ya boş ver demiri.
44.
Dur bir daha yapayım dur. Şerefsiz.
Ben şu itemleri yakacağım ya.
Dur bir dakika, içinde mi kaldı? Flint olsaydı iyiydi ya.
Çakmak yapalım kendimize. Furkan demirlerle bir şey yap istersen kendine.
Sana mı? Demirler 6 tane varmış lan. Oğlum ne yapayım ben demirle? Bir tane daha ve iki tane olsa chestplate yapardım.
Ne yapıyorsun Furkan şu an?
Bir tane lazım. Bilmiyorum. Adam bekliyoruz. Chestler yenilenecek.
Adam arayalım. Adam arayalım biraz. Ya da tamam ben şu etrafa bakıyorum biraz.
Chestler yenilenecek.
Sen dur orada, tamam mı?
Ha gel gel. Hayır hayır. Bak şimdi adam gelir keser birimizi.
Tamam.
Bekle şurada ortada.
Tamam sakin.
Bak bir daha video çıkacak. Bu 8.
Ama hayır, full iron seti nasıl kestim ama.
bölüm. Kanka şunları birleştirsen.
Kanka bende de
Hani şeyin olsun yani, anladın mı?
anladım Furkan.
Anlatabildiysem var bende 2 tane.
Çakmak yapalım mı çakmak?
Gel bir.
Bana da yap bir tane. Ver.
Ya yapamam çünkü flintim yok. 27 tane okum var ya. İdare eder beni.
Yeter oğlum, ne idare edecek, yeter.
Bunları al. Şuraya. Gel item atacaksan atabilirsin.
Şu an chestlerin yenilenmesini bekliyoruz arkadaşlar.
Aynen. Hızlandırabiliyorsan buraları hızlandır. Üşüdük ya şurada. Isınalım az.
Senin mizahına ben.
Hadi bu şey 47 değil.
Hızlı. Lan.
Biri ok atıyor.
Ben attım ben.
Lan oğlum korkutma beni ya. Yemek atsana. 6 tane elmam var sadece. Çiğ atma, çiğ atma bana. Tamam yeterli.
<laughs> Karpuz yersin karpuz.
Atma karpuz istemiyorum. Ama kanka vallahi üşeniyorum lan. Oyunda bile o karpuz yemeği üşeniyorum.
Bir tane diamond'ım var mı be?
Kanka vallahi yok. Şimdi o adam ortaya gelebilir yani, ben sana söyleyeyim. Ses açarken.
Keseriz ya, sorun mu?
Bakıyorum. Kanka Optifine kullanıyorsun değil mi?
Kanka bak ben chestleri açayım. Şş, Furkan ben chestleri...
Hayır hayır. Üç, hepimizi de açacağız.
Oğlum adam gelir bak, ben chestleri açayım sen koru. Zaten bölüşmüyoruz mu itemleri?
İlk chest'imden diamond çıkar.
Tamam ver onu.
Ve bir daha diamond. Bir tane daha golden apple.
Furkan Iron chest plate var sana.
Bende de 2 tane var.
Tamam ver diamond'ı bana çabuk.
Kanka bende 2 tane var, ben yapacağım.
Ya Furkan ya. Ayıp ediyorsun ama.
Ama diğer el sen yaptın o yüzden.
Tamam. Öyle olsun.
Ya al şunu ya.
Ya almam tamam. Al senin olsun. Vallahi almam. Al onu. Yakarım ki.
Yok.
Furkan. <laughs>
Yak abi.
Ya oğlum ya. Stick ver bari bir daha.
Flint lazım.
Vereyim mi? Bir dakika ben ok vereyim mi kanka?
Flint var mı sen onu söyle bana. Sen flint bul, kendinde kalsın. Bir tane daha diamond var.
Al abi ben.
Sende var mı diamond?
Var.
Versene.
Helal lan al. Oh be.
Sen nerene bakıyorsun şunlara, ben çok merak ediyorum.
Oğlum ben bakar körüm.
Vallahi bak chestlere neyle bakıyorsun çok merak ediyorum.
Gözümle.
<laughs>
<laughs> Allah. Şimdi ne zamanı?
Kapışma zamanı ne zaman o?
Katniss zamanı.
Tabii ki de. Flint çıkmadı lan hiçbir chest'ten. Hep bütün chestleri topla yakalım ya.
Bak o
Adam gelir.
adam arayacağız değil mi şimdi?
Arayacağız. Aramayacağız mı? Bir tane sette, bir tane chest'te set vardı. Ha buldum.
Yanıyordum desem inanır mısın?
Ne olacak?
Kanka çok iyi var ya durumumuz şu an.
Çakmak vereyim mi istiyor musun?
Ver çakalım.
Tabii.
Abi ben bu kadar iyi olduğumuzu hiç hatırlamıyorum. Sen?
Furkan biz pro'yuz, her zaman iyiyiz. Çaktırma.
Yani. Benim hatam arkadaşlar. Çok özür dilerim. <laughs> Abi dövme abi.
3 tane Gapple'ım var.
Bende bir tane var. Gel. Ne yazdın sen ya?
Hadi. Hiç hiç <laughs> adam keselim. Süperiz hadi. Mükemmeliz hadi. Adam keselim.
Önümdeyiz. Ya adam ismi görür gibi oldum.
Yemin et.
Vallahi billahi.
Ama çok karanlık ya, ben hiçbir şey göremiyorum.
Brightness açık mı?
Açık. Full.
Abi ben çakmak, olta mı kullansam çakmak mı? Hangisi daha iyi?
İkisini de kullan.
Abi çakmağı ikiye alırsam okul adam akıllı kullanırım. Ama alışkanlık 2'de olduğu için bende.
Yap bir şeyler. Kanka nasıl rahat ediyorsan öyle yap, ben bilmem.
Ya. Ortada bir şey de bırakmadık. Çok iyi la.
Hadi bir adam ya. Hadi bir adam.
İki adam.
İki adam ya.
Hatta üçü gelsin.
Hepsi gelsin. Alayı gelsin lan.
Üç teke tek kalalım.
Hayırdır?
İşte üçümüz.
Alayı gelsin değil mi?
Teke tek kalalım. Demir kılıç mı var senin elinde?
Yo.
Madem şuradaki chestleri de açalım. Belki diamond çıkar. Ok çıktı bak.
Diamond'ı ne yapacaksın?
Ok çıktı. 37 tane ok mu oldu?
Çok güzel.
Bakayım aynen 37.
Şuraya girelim mi?
Her türlü. Gireriz. Sağımıza solumuza baktık. Eve gidiyor.
Furkan.
<laughs> Ha burada chest yok.
Kapatırım videoyu.
Geri dön geri. Çıktıydık ya az önce. Ben hiç chest bulamadım. Ya niye vuruyorsun bana arkadaşım? Oltam yoksa.
Lan ben vurmadım ki.
Bırak lan bu işleri.
Kanka fall damage yedim.
Bırak lan. Benim internetim yerinde.
Vallahi inanmıyorum. Fall damage'in internetle alakası ne?
Kanka yeseydim zamanında yerdim. Aa diamond.
Merdiveni yakamadım ya. Tüh.
Diamond.
Helal. Bir şöyle 4 tane 3 tane 4 tane bulsak.
Arda arda iki el çıkıyor ya var ya, şimdi kaza geliyorum ben biliyor musun?
Kaza.
Belki 4 tane çıkar, birimize şey yaparız.
Ne yaparız?
Ne yaparız Akif? Sen ne düşünüyorsun acaba?
Oğlum anlamadım, ne yaparız?
Bot yaparız.
Ha. Adam mı? Ha değilmiş.
Neden olmasın? Değil mi?
Oğlum çok uzun olacak video ya.
Abi hızlandırırsın.
Neyi? Neresini hızlandıracağız?
Video hızlanmıyor mu?
Hızlanır da neresini hızlandıracağız?
Ya işte o adam ararkenki yerler falan hızlandırırsın.
Oğlum orada konuştuğu kadar.
O zaman girdi sana.
Dursun, bir şey olmaz ya.
Giren girdi kanka. Geçmiş olsun.
Girsin yani.
Aç.
Lan.
Dur ben açayım. Sen aç.
<laughs> Oğlum bir şekil ya.
Oğlum set çıktı la.
Oha vallahi set çıktı.
Dur neyse şunları yenileyim de madem. Setim bitmesin benim. Allah'ım ne yaptım ya.
Ne yaptın?
Birini mesela setim yani.
Anladım tamam.
Kafalığı yukarıya koydum ikisini de. Adam var.
Hadi be.
Sensin inşallah o.
İnşallah mı? Adam olsa ne yazar?
Sen niye buradan çıktın?
Ne bileyim, hadi gel. Oğlum adam niye yok ya?
Çıkış yok burada la.
Kanka şöyle yazalım bir.
Where are you? Sikikler.
Şşş.
Spawn'a gelen olmuş olabilir mi?
Gidelim mi?
Bilmem.
Sabah oldu daha adam yok.
Altının kaç?
Altının mı?
Altın var mı? Bende yok bu.
Attım ben altınları.
Kanka demir lazım bana. Ha doğru, ben chestplate buldum.
<laughs> Ya salak ya. Oğlum daha yeni chest'te chestplate vardı zaten. Bulmamış olsan onu niye almayacaksın?
Yenilendi. Aha biri daha öldü la.
Koş. Nerede öldü?
Uye.
Nerede?
Spawn'da sanırım o.
Koş spawn'a gidelim.
Tipime bakarken biri öldü.
Şu an doğru yere gidiyoruz değil mi? Aynen.
Buz. Buz.
Kanka yanlış yere mi gidiyoruz? Doğru yere mi gidiyoruz?
Hiçbir fikrim yok. <laughs>
Uf.
Kanka olsalar kaç yazar ya. Hani anlatabiliyor muyum? Gel gel, doğru yerdeyiz. Şu chest'ten bakalım film çıkar mı? Ok çıktı. Ok.
Kaç okum var?
47.
Bok çıktı.
Aha deathmatch.
Aha, deathmatch. <laughs> Aynı anda.
Vallahi bu ortada.
Kanka gidip direkt kesebiliriz aslında.
Öyle yapalım. Golden Apple'ları yiyelim mi? Eksiklik olsun.
Adam nerede ki?
Bilmiyorum.
Kanka bence şeyde.
Adamın durumu bir de leather setmiş.
Kanka bence deathmatch'te keselim ya, boş ver.
Abi zaten deathmatch'te keseceğiz. Bilmediğimiz bir map'te nasıl bu kadar iyi olduk la?
Aynen beyler, bilmediğimiz map'te full demir set artı diamond kılıç.
Ama o adamı kesemeseydik.
Artı gapple artı istediğimiz kadar.
Ortadaki chestleri biz açtık en başta yani.
Aynen, ok, yay, her şey var.
Vallahi yine hallederiz. Tamam, yok burada bir şey. Ya ama oltam bitecek Akif.
O benim 2-3 tane, 2 tane var.
Versene birini oğlum.
Ah.
Neyse. Nerede birleşti?
Ha, 10 saniye var, hadi bekle. Sıkayım mı?
Ay öleceğim.
Vurayım mı?
Ay öleceğim.
Vuruyorum.
Vur. Vuramadı. Bakayım. Oo. Adam set.
Aa, diamond kılıcı yok. Yazık.
Taş kılıç mı o?
Kanka gapple yedim ben.
Yiyeyim mi? Sen kesecek mi? Geleyim mi? Dur ki. O mu?
Kanka hiç riske atamam, gel.
Ben yedim ya.
Abi adam king. Adam. Kana vur şuna. Kana kesiyor. Vallahi kesiyor. Oo Katniss'a bak be.
Sen mi yaptın?
Vallahi ben yaptım.
Kanka diamondları versene be.
Bot mu yapacaksın? Al bir tane var.
Bir tane mi var?
Hı hı.
Tamam ya. Hadi bak gel başlayalım.
Ha Golden Apple'ım var mı? Bir tane yiyeyim canım.
Bak Gapple'ları at şuraya. Yere at.
Bende hiç yok ki.
Tamam yemiyoruz Gapple.
Tam da ben yaptım. Ama canımda olsun bekle.
Bir dakika.
Arkadaşlar bölüm 8'de çıktı.
Çıktı vallahi çıktı. <laughs> Hem de iki el üst üste.
Arda arda 2 bölüm. Vallahi çok iyi ya.
Hadi başlıyoruz.
Abi çok iyiyiz ya. Dur kanka canım vallahi dolu değil.
Dur.
Hani MCSG kim yani anlatabiliyor muyum?
Ne dersin?
He?
İntikamını alabilecek misin?
Nasıl?
Başla.
Oxpan yapasım var da. Ya o ayıp ama kardeşim olmaz böyle. Gel buraya gel.
Hadi be.
Furkan öcünü aldı.
Kaç kalp? Kaç kalp? <laughs> Evet arkadaşlar 8.
Yarım kalp.
bölümde sonuna geldik. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.